Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır yoktum. Bilindiği üzere çünkü uzun zamandır piyasada yapabileceğimiz bir proje yoktu. Uzun süre devam edebilecek veya gerçekten kazanç elde edebileceğimiz bir proje yoktu. O yüzden şimdi çok güzel bir şekilde bir projeye başladık. Yeni bir proje, arka planda gerçekten reel ticaret yapan bir proje olduğunu düşünerekten bir projeye başladık arkadaşlar. Bununla alakalı bir video olacak. Videoyu lütfen baştan sona kadar izlemeyi unutmayın. Proje hakkında nasıl kayıt olunur, ne iş yapar, nasıl kazanç elde eder, nasıl yatırım yapılır, nasıl çekim yapılır, bununla alakalı video olacak. Lütfen baştan sona kadar kesintisiz bir şekilde izlemenizi rica ediyorum. Öncelikle videonun açıklama kısmında link bırakacağım arkadaşlar. Projemizin adı monivainvest.com. Bu proje nedir? Yani Moniva nedir? Moniva insan zekası ile yapay zeka, yani günümüzde bilindiği üzere yapay zeka çok önemli noktalara geldi. Burada ise insan zekası ile yapay zekayı ortak bir amaç için kullanarak bu doğrultuda bir kazanç planı sunuyor bize arkadaşlar. Yani yapılan yatırımlar karşılığında hem insan zekası hem yapay zekayı birleştirerek bizlerin yatırımlarını günlük olarak yüzdelik oranda kripto sektöründe, diğer sektörlerde, altında, finans sektörlerinde gibi projelerde değerlendirerek bizlere günlük kar marjı sunuyor arkadaşlar. Şu şekilde kar marjı. Örnek verecek olursak bugün 1000 dolarlık bir yatırım yaptık. Ardından yatırım yaptıktan sonra bizim yapmış olduğumuz yatırımlar günlük olarak şirket tarafından işlem yapılıyor. Bu işlemler neticesinde şirket ne kazanırsa, ne elde ederse şeffaf bir şekilde bizlere de o günkü kar marjı neyse onu yansıtıyor. Ha şunu diyemeyiz ki şu kadar net bir kazancı var günlük diyemeyiz. Çünkü günlük değişkenlik gösterebiliyor. Yaklaşık 5-6 gündür takibini yapıyorum. Ortalama %1 ila %2 arasında bir kar marjı veriyor arkadaşlar. Benim takip ettiğim kadarıyla. Proje bir yıldır manuel olarak işlemler yapıyordu. Manuel olarak yatırımcıları vardı. Artık yeni bir sektöre geçtiler. Network yapısı, altyapısı şeklinde ve yeni web sitesi arayüzü ile birlikte yeni bir başlangıç yaptılar ve burada bizlere de bizim yatırım yapmamıza da olanak sağlamaktadırlar. Günlük olarak karlarını göstereceğim size. Ne kadar kar elde ettiklerini bizlere sunuyorlar. Zaten şeffaf olarak da paylaşıyorlar Telegram gruplarında, resmi gruplarında.
Biz de yeni bir Telegram grubu açacağız. Bu videoyla birlikte linkini de aşağıya koyacağım arkadaşlar. Açıklama kısmında hem kayıt olma linkini hem de Telegram kanal linkimizi koyacağız. Türkiye'de ve dünyada bir ilk diyebilirim arkadaşlar bu proje. Uzun sürede güzel kazançlar elde edebileceğimizi düşünüyorum. Sizlerin de bir an önce yerinizi almanızı tavsiye ediyorum. Öncelikle açıklama kısmında linke tıkladıktan sonra arkadaşlar kayıt ekranı gelecek şu şekilde. Kayıt olma çok basit. Nasıl oluyoruz? Öncelikle isim soyisim giriyoruz. Ardından mail giriyoruz. Şifre oluşturuyoruz. Burada zaten linke tıkladığınız için benim referans kodum gözükecektir. Burayı dokunmuyorsunuz. Ardından sign up yani kayıt ol dedikten sonra size bir ekran yönlendirecek. E-mail onay ekranı. E-mailinize kod girecek. E-mail ile girerekten oradan e-mailinizi onaylamanız gerekiyor. Onayladıktan sonra sign in yani giriş yaparak hesabınıza mail ve şifrenizle giriş yapabilirsiniz. Ancak dediğim gibi maili onaylatmanız şart. Kayıt olma bu kadar basit aslında. Geçelim öncelikle bir arayüzüne. Ana arayüzü bu şekilde. Monivainvest.com deyince zaten ekrana bu şekilde gelecek. Türkçe'ye çevirelim. Sizlere buradan da aktaralım neymiş, neye yararmış. Burada gördüğünüz gibi dönüm noktası 2025. 2025 yılında yatırım dünyası bir dönüm noktasıydı. Bilgiye erişim olanlar kazanırken erişim olmayanlar geride kalıyordu. Meraklı zihinlerden oluşan bir grup yapay zekayı sadece bir araç olarak değil, kolektif bir zeka olarak görmeye karar verdi. Yani dediğimiz gibi hem insan zekası hem yapay zeka birleştirerek yatırımlarımızı değerlendiriyor arkadaşlar. Moniva nedir? Moniva insan zekası ve yapay zekayı ortak bir araç doğrultusunda bir araya getiren bir yatırım topluluğudur. Amacı teknolojinin getirdiği analitik gücü kullanarak veri odaklı, adil ve sürdürülebilir kazanç modelleri oluşturmaktır arkadaşlar. Buradan ana sayfadan diğer vizyonlarını, misyonunu, görüşlerini inceleyebilirsiniz, okuyabilirsiniz. Burada gördüğünüz üzere temel değerler de var. Görebilirsiniz, inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Kısaca bunlara değinmek istedim. Şimdi sizlere kayıt olma aşamasını gösterdim. Giriş yaparak nasıl yatırım yapılır onu göstereceğim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar giriş yaptıktan sonra bu şekilde bir ekran göreceksiniz. Ben ilk etapta 100 dolarlık bir yatırımda bulundum gördüğünüz üzere. Yaklaşık 5 günlük, 4 günlük, evet 4 günlük bir süre zarfında 7.10 dolarlık bir kar marjı elde ettim. Yani 4 günde bana kazandırmış olduğu 7.10 dolarlık bir kazanç arkadaşlar. Ana ekran bu şekilde. Türkçe'ye de çevirebiliriz isterseniz. Burada yatırımlarınızı görebiliyorsunuz. Yani yatırım yapma işlemi buradan yapılabiliyor. Para çekme işlemleri Yine akabinde görebilirsiniz. Ortaklık projesi var. Şu şekilde burada referans linkinizle arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz. Yönlendirme ağacı, yani yapmış olduğunuz üyeleri buradan görebilirsiniz. Yönlendirme kazançları da yatırım yapan arkadaşlarınızın bir kazanç network derinliği olacak tabii ki de. Ondan şimdi birazdan bahsedeceğim. O derinlikten de kazanç elde edebiliyorsunuz. Network Marketing bu projede 5 derinliğe kadar kazanç imkanı sunmaktadır arkadaşlar. Şu şekilde gösterelim PDF'ten. Burada aşağıda, evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar tam 5 derinlik kazancı var. Buradaki derinlik kazançları şu şekilde. Buna çok dikkatli bir şekilde dinleyin. Buradaki derinlik kazançları kazançtan kazanç yapısıyla çalışıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Diyelim ki bir arkadaşınızı davet ettiniz. 1000 dolarlık bir yatırım yaptı. Yatırımın karşılığında da o arkadaşınız 100 dolarlık bir kazanç elde etti. Örnek verecek olursak. 100 dolarlık kazanmış olduğu miktar üzerinden size derinlik kazancı verecek. Yani 100 dolar kazanmıştı. Bunun %5'i ne yapar? 5 dolar size hesabınıza yansır. Yani sürekli bir kazanç var aslında. Derinlik arttıkça, ekip arkadaşlarınız, üyeleriniz arttıkça günlük, anlık anlık sürekli sürekli hatta kazançların geldiğini, yani derinlik kazançlarının sürekli geldiğini göreceksiniz. Kazançtan kazanç, yani kazanç, yani bir kere vermiyor. Kazandıkça veriyor. Arkadaşlarınız da kazandıkça size veriyor. Derinliğe göre de %5, %4, 3, 2, 1 şeklinde derinliğe kadar kazancı veriyor. Tabii ki buradaki kazancı ortada olmayan bir parayı vermiyor tabii ki. Yapılan işlemler neticesinde adil bir şekilde bölüştürerek, pay ederek hem derinliğe hem yatırımcılarına hem de şirket kendisine kazancı bölüştürüyor. 5 derinliğe kadar kazanç imkanı mevcuttur. Bu yönü çok güzel. Neden derseniz ekip kurmak isteyen arkadaşlar bunu gerçekten değerlendirebilir. Bazı firmalar nasıl yapıyor bilirsiniz. İlk başta ilk yatırımlarından kar veriyor, daha da vermiyor. Tamam, ilk etapta ilk yatırımlarından kar verdiği zaman, derinlik kazancı verdiği zaman yüklü gibi geliyor. Yüklü kazanç gibi geliyor ama bir kere veriyor. Örnek verecek olursak o kişi de belki bir sene boyunca tekrar yatırım yapmayacak. Bir senede 10 dolar 15 dolar kazanacak. Belki sadece bir kişiden, ama buradaki amaç nedir? Kazançtan yüzdelik kazanç veriyor. Yani o arkadaşınız bir yıl boyunca bu projede işlem yaptığını varsayarsak, her gün kazandığını varsayarsak, her gün kazandığının yüzdelik marjını size sistem otomatik olarak hesabınıza yansıtıyor. Bunu da altını çizerek söyleyelim arkadaşlar. İlk yatırımdan değil, kazançtan kazanç. Yani kazanılan miktardan yüzdelik referans kazançları alacaksınız. Bunu da bu şekilde söyleyelim arkadaşlar. Ayrıca şirketin bir de misyonu var. Buradan da bahsedelim. Yapay zeka destekli yatırım analizleri üretmek, topluluk üyelerine bu analizlerden doğan karları adil biçimde sunmak, bilgiye dayalı karar alma kültürü oluşturmak, yatırımı kolektif bir akıl süreci haline getirmek, topluluk ve yapay zeka gücüyle pazar payını büyütmek. Bizim burada en önemli konumuz bu yapılan analizlerden, yapılan işlemlerden doğan karları adil biçimde biz yatırımcılara sunması arkadaşlar. Beni de burada ilgilendiren tek nokta budur. Burayı da anlattık. Şimdi geçelim yatırım yapma kısmına arkadaşlar. Yatırım yapma kısmı çok zor değil aslında. Yatırım onu da gösterelim. Burada yatırımlar bölümü var. Türkçe'ye çevirerek gösteriyorum sizlere. Dileyen İngilizce olarak da devam edebilir. Yatırımlar kısmında burada yeni yatırım yap butonuna tıkladıktan sonra bizlere Türkçe'ye çevirelim burayı da. USD cinsinden mi iki seçenek var arkadaşlar burada gördüğünüz gibi. Bir Tether Ethereum altyapısı adı altında, bir de BNB BEP20 ağı altyapısında yatırım imkanı sunuyor bizlere. Ethereum arkadaşlar ETH çok komisyonu yüksek, o yüzden tercih etmiyoruz tabii ki de. Her zaman BNB seçiyoruz. Şuna tekrar değinelim. Yatırım işlemini seçtikten sonra bir saatlik bu süre zarfı veriyor arkadaşlar. Bu süre zarfını geçirmeyin lütfen. Bu süre zarfı içerisinde size burada belirtmiş olduğu adrese gönderdikten sonra otomatikman hesabınıza yansıyacak. Tekrar bunun altını çizmek gerekiyor. Çünkü bir saat sonra yeni bir talep oluşturmak durumunda kalacaksınız ve buradaki de adres değişecek. Buna lütfen çok dikkat edelim. Boşa gitmesin hesabınızdaki paralar. Ardından zaten otomatikman Total Investment bölümüne yansıyacak paranız. Yansıdıktan sonra da kazanmaya başlayacak otomatikman. Ayrıca şirketin resmi Telegram grubu var. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın burada günlük olarak Verdiği karları görebilirsiniz. Ayın 14'ünde %1,5 vermiş mesela. Ayın 15'inde %1,5. Gördüğünüz gibi burada 15 günlük bir kazançta %22 vermiş. 15 günde %22 vermiş. Burada görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum var. 20 günlük bir kazançta %26,5 kar vermiş. 21 günlük. Gördüğünüz gibi buradaki miktarları buradan takip edebilirsiniz. Kanala katılmanız için açıklama kısmında link bırakacağım zaten. Ayrıyeten bizim de bir grubumuz olacak. Yeni kuracağız açıkçası. Bu video ile birlikte kurup açıklama kısmına koyacağım. Herkes oraya dahil olabilir. Anlık ben bilgiler paylaşacağım. Günlük kazançları paylaşacağım. Günlük ne kazandık, ne ettik paylaşacağım. Bununla alakalı siz de görebilirsiniz. Dileyen dediğim gibi arkadaşlar projeye dahil olabilir. Yatırım yapabilir. Yatırımlarını çekebilir. Kazançlarını çekebilir. Sizlere tavsiye edebilirim bu projeyi. Yeni başladık zaten. Uzun bir sürede tabiri caizse ekmek yiyeceğiz. Herkes hızlı bir şekilde kaydını oluştursun. Sorusu olan, aklında soru işareti olan bana Telegram üzerinden yazabilir. Yine kullanıcı adımı açıklama kısmındaki linkte bırakacağım. Videoda lütfen beğenmeyi unutmayın. Çünkü beğeniler, yapılan güzel yorumlar bizim videomuz ve bizleri ön plana çıkarıyor. Sizlerden ricam videoyu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın. Bizlere destek olmak için ve projelerimizi büyütmek, ekiplerimizi büyütmek, yeni projelere yelken açmak için, daha güzel kazançlar elde etmek için lütfen bizi takip etmeyi unutmayın. Açıklama kısmındaki linklere, gruplara da dahil olmayı kesinlikle es geçmeyin. Sizlere proje hakkında şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Zaten basit bir proje. Kayıt olma aşaması, yatırım yapma aşaması, çekim yapma aşaması, kazanç miktarı. Yani günlük şu kadar kazanç elde ediyoruz diyemiyorum. Günlük %1 de verebilir, %0.5 de verebilir, geri gelir %5 de verebilir. Yani bu değişebilir o günkü kar marjına göre. Şirket o gün diyelim ki bugün kar elde etmedi, bize yansıtmıyor. O gün sadece kar vermiyor. Şirketin şu anda maksimum kazanç verdiği miktarı da söylemek gerekirse manuel olarak %51, %52 küsurat civarlarında, yani düşünün %50, %51 aylık olarak verdiği de oldu. Minimum verdiği de %10 %10'lara kadar oldu. Yani işlerin az kar verdiği zamanlardan bahsediyorum. Artık bunu önceden manueldi. Şimdi artık gördüğünüz gibi hem network marketing sistemi hem de yapıyı genişlettiler. Yeni bir altyapıyla bizlere yatırımcıların önünü açtılar diyebilirim. Sizler de bir an önce kayıt olabilir ve yatırım yapabilirsiniz. Sizlere anlatacaklarım bu kadar. Lütfen tekrardan videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese bol kazançlar dilerim.